Nevşehirli genç Astsubay Çavuş intihar etti. Bu olay köyü yasa boğdu. Nevşehir merkeze bağlı Çiftlikköy sakinlerinden Enver Çoban'ın oğlu jandarma Astsubay Çavuş Mehmet Emin Çoban görev yaptığı Denizli ilinde iddiaya göre intihar ederek yaşamına son verdi. Yaşadığı sorunlar nedeniyle intihar ettiği öne sürülen Mehmet Emin Çoban'ın cansız bedeni otopsi için morga kaldırılırken Cumhuriyet Başsavcılığı konu hakkında araştırmalarını sürdürüyor. Genç astsubayın yarın Nevşehir'e getirileceği ve kılınacak olan cenaze namazının ardından toprağa verileceği öğrenildi.